O gün günlerden keyif günüydü. Şemsong'da içeceğimi yudumluyor, havuzda yüzüyor, çimlerde güneşleniyordum. Aniden aklıma bir fikir geldi. Bu gece kamp yapacaktım. Hemen malzemelerimi topladım. Kampa doğru yola koyuldum. Çadırımı kurdum ve artık kamp yapmaya hazırdım. Derken bir de ne göreyim? Wednesday benim çadırımın içine girmişti. Bu ne ya? Ben her yerde bu kızla karşılaşmak mı zorundaydım? Bu yüzden Wednesday'in yanına gidip Wednesday'e şöyle dedim.
Hey Wednesday, benim kampımdan gider misin? Bu kampı ben kurdum, tamam mı? Sen niye gelip benim kampımın içinde yatıyorsun ha?
Sana ne ya? İstediğim yerde kalırım, tamam mı? Hemen bu çadırın içine girmeden baktım. Çadırın üstünde Mert'indir falan yazıyor mu diye hiçbir şey yazmıyordu. Yani ben buraya girebilirim ve istediğim gibi de yatabilirim. Sen git.
Hayır ya, bu çadır benim, tamam mı? Ben kurdum ve evden getirdim. O yüzden çadırımdan çıkıyor musun yoksa çıkmıyor musun Wednesday?
Çıkmıyorum. Sıkıyorsa çıkar. Bu çadır artık benim. Bu çadırda ben yatacağım, tamam mı? Sen ne yapıyorsan yap.
Öyle mi? O halde görürsün sen. Bakalım çadırdan nasıl korkarak çıkacaksın göreceğiz.
Elinden geleni ardına koyma Mert Sarı. Hadi yallah.
Madem çadırdan çıkmıyorsun, seni o çadırdan zorla çıkaracağım. Ne yapacağım biliyor musun? Senin çadırına ayı saldıracağım. Bunu da nasıl yapacağım biliyor musun? Ayıların en çok sevdiği şeyle, şekerle. Ne yapayım biliyor musun? Şu şekerleri alayım. Şöyle yerlere atayım ki ayılar buraya gelsin. Sonra Wednesday'i yesin. Wednesday'i yedikten sonra da burası bana kalır, çadırımı alırım. Tamam, her yere şeker attım. Tamam, o halde kaçıp da saklanıp izleyeyim şunu.
Oh ya, başkasının çadırına çökmek de ne zevkli bir şeymiş ya. Bu Mert böyle ara ara kamp yapsa da ben de üstüne kurulsam.
Tamamdır, ben yerimi aldım. Burada güvendeyim. Ayı Wednesday'in oraya gidince Wednesday korkup oradan kaçacak. Tamam, o halde şuradan Wednesday'in kaçmasını zevkle izleyeyim.
Aa, şeker bir sürü, rengarenk, çok severim. Yam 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 yam.
Aa, küçük kız çocuğu tüm şekerlerimi yiyor. Aman Allah'ım, ne yapıyorsun? Sen onları yememen lazım. Onları ayı yiyecek, Wednesday'i korkutacak. Kış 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 oradan, çekil oradan. Yeme onları.
Oo, bir sürü şeker yedim valla. Bedava şekerler çok güzel. Bunları da eve götüreyim, evde yiyeyim bari.
Hey hey, ne yapıyorsun ya? Tüm şekerleri yedi ya. Of, şekerim de kalmadı başka. Tüm şekerleri yediği için ayı gelmeyecek. Bu plan başarısız oldu. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Ama ben pes etmeyeceğim. Ne yapayım edeyim, Wednesday'i o çadırdan çıkarayım. Eğer Wednesday'in suyu ve yiyeceği olmasaydı bu iş çok kolay olurdu. Oh, az önce ben ne dedim? Wednesday'in yiyeceklerini almaktan bahsettim. Wednesday'in yiyeceklerini alırsam Wednesday aç kalır. Bu yüzden eve gider. Böylece kamp bana kalmış olur. Ay çok iyi fikir. Hemen yapayım.
Ay, bu temiz hava da hem beni yordu hem de acıktırdı. Karnım çok aç ama çok da uykum var. Ne yapsam ya? Birazcık kestiririm. Ondan sonra güzel güzel yemeğimi içeceğimi içerim. Tamamdır. O zaman şöyle birazcık şuraya Uzanayım.
Aa, Wednesday uyudu. Tamam, şimdi ne yapacağım biliyor musun? Wednesday'in tüm suyunu, tüm yiyeceklerini çalacağım ki Wednesday aç kalsın. Bakayım uyuyor mu? Aa, vallahi uyuyor çünkü horlama sesleri geliyor. Tamam, yiyeceklerini aldım, suyunu aldım. Başka da bir şey kalmadı. Wednesday'cim umarım aç ve susuz iyi kamp yaparsın. Aa, neyse hemen kaçayım bari.
Tamamdır. Bu kadar uyku yeter. Şimdi yemeklerimi yiyebilirim. Ha? Yemeklerim nerede benim? Aç mı kaldım ben şimdi?
Evet Wednesday, aç kaldın. Artık evine git hadi. Kampımdan çık da evine git kendin, ondan sonra git oradan yiyecek al, karnını doyur. Sonra ben kampımda keyif yapayım. Hadi git artık, kış kış kış. Bakalım yiyeceksiz ne yapacaksın Wednesday?
Of ya, neyse, uzun zamandır bunu yapmıyordum. Vejeteryen olmuştum ama madem kamptayız ve kamp hayatına uyum sağlamam gerekiyor, o zaman böcek yiyeceğim. Şurada çok lezzetli böcekler görüyorum. Bir iki tanesini yemem de sorun olmaz bence. Şöyle bir tanesini alayım. Çok lezzetli. Böcek yemeyi çok özlemişim. Wednesday asla aç kalmaz. Her zaman karnını doyurmanın bir yolunu bulur.
Aman Allah'ım, gözlerim mi bozuldu, ben mi yanlış görüyorum? Bu kız böcek yiyor. Ay çok iğrenç, kusacağım resmen. Karnını böcekle doyuruyor. Ay kusacağım, daha fazla bakamayacağım.
Tamamdır. Son böceğimi de yediğim an karnım doyacak. Bir yiyeyim bakayım. Oh, karnım çok doydu. Böcek yemeği çok özlemişim. Vallahi bana çok iyi geldi bu kamp.
Ay, ay midem bulandı bu kız yüzünden ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Evime döneyim ben en iyisi. Ah, ah, ayağım arı soktu ya. Ah, canım çok acıdı. Ah, bir saniye buldum. Eğer Wednesday'i arı sokarsa Wednesday'e gitmek zorunda kalır. Peki ben Wednesday'i arıları nasıl sardırtabilirim? Aa, buldum. Arı kovanına taş atarsam arılar çıkar ve herkese saldırır. O halde çok iyi fikir. O halde şu arı kovanına taş atayım da arılar çıksın. Hadi bismillah. Al bakalım. Aa, vurdum valla. Ay kaçayım, arılar geldi.
Kamp yapmak bana çok iyi geldi. Gençleştirdi beni resmen. Ah, ah bacağım ne soktu? Ah kolum. İnanmıyorum, bacağımı arı soktu. Kolumu da arı soktu. Ah diğer kolum. Ah, her yerde arı var. Arılar sokup duruyor beni. Ne oluyor?
Oh, oh, canıma değsin. Arılar seni iyice soksun Wednesday. İyice soksun da canın iyice yansın. İyice yanınca sen bu çadırdan çık ve kampı bana bırak. Oh oh, iyice soksun valla.
Ay bacağım nasıl acıyor? Ah, omzumu da soktu. İnanmıyorum. Bu arılar nereden geldi ya? Bu kamp bana zehir oldu. Ah, bir dakika. Ben ilaç getirmiştim. Arı sokmasına karşı. Şöyle kollarımı iyice sıkayım.
Tamam, bacağımı da sıkayım. Tamamdır. Şimdi arıların gelmemesi için de bir şey getirmiştim. Arı kovucu koku. Bu koku sayesinde arılar bana yaklaşamayacak. Çünkü bu koku öyle bir koku salıyor ki arılar yanıma yaklaşmak istemiyor. Deneyelim bakalım. Arılar hadi gelin, gelin. Hiçbir arı gelmiyor. Tamamdır. Bunu da atlattım. Kampıma rahat rahat devam edebilirim.
Oha, gözlerime inanamıyorum. Kız yanında arı kovucu spreyi getirmiş ya. Ne yapacağım ben? Her şeye hazırlıklı çıktı ya. Bu plan da başarısız oldu ya. Of ya, ben nasıl alacağım bunu? Ya keşke gidip de şunun çadırını çalsaydım keşke ondan. Aa, bir saniye. Çadırını çalabilirim. İyi de nasıl çalabilirim ki? Aa, bir saniye. Şu çocuktan yardım alabilirim. Çok iyi bir fikrim var. Hey çocuk, bakar mısın bir buraya?
Efendim?
Bak şimdi anne anne diye ağlarsan bir kız gelip sana 10 TL verecek, tamam mı? O yüzden avazın çıktığı kadar anne anne kayboldum diye bağır. Ondan sonra da 10 TL'yi kap. 10 TL'yi kaptıktan sonra da şeker alırsın.
Tamam, çok iyi bir fikir. O zaman bağırıyorum. Anne, anne kayboldum anne, anne.
Çok iyi, çok iyi. Bir de wednesday kayboldum diyor.
Wednesday kayboldum, Wednesday.
<laughs> Süper süper. Devam et, devam et.
Wednesday neredesin?
Allah Allah ya, bu sesler de ne böyle? Biri Wednesday diye bağırıyor. Allah Allah, kim acaba? Burada kimse yok.
Wednesday neredesin?
Ah, şu küçük kız çocuğu bağırıyor. Kıyamam, benim yardımıma ihtiyacı var. Ben çok asabi biriyimdir ama çocuklara hiç karşı koyamam. Gideyim de şu çocukcağıza yardım edeyim.
Aa, Wednesday'e gidiyor. Planım başarılı oldu. Hemen gidip Wednesday'in çadırını çalayım. Ya ne Wednesday'in çadırı ya? Bu benim çadırım. Neyse, kendi çadırımı şöyle alayım. Şuraya gidip kurayım. Orada kendim keyfi kamp yaparım. Neyse ya, bu plan işe yaradı. Sonuçta çadırı aldım. Neyse, hemen kaçayım.
Wednesday neredesin?
Ya ne oldu, ne oldu? Niye bağırıp duruyorsun ya? Bir saattir Wednesday, Wednesday, Wednesday. Ne oldu, ne istiyorsun?
Bana 10 lira ver.
Ne 10 lirası ya? Sen kayboldum kayboldum diye bağırmıyor musun? Ne 10 lirasından bahsediyorsun? Ne oldu? Nereye kayboldun? Evine götüreyim.
Kaybolmadım ki. Şuradan bir abi geldi. Bana şöyle dedi. Eğer Wednesday diye bağırırsan o da gelip sana 10 lira verecek dedi. O yüzden bağırıyordum.
Ne? İnanmıyorum. Bunu kesin Mert yaptı. Mert benim çadırımı almak için böyle bir plan kurdu. Ben de saftirik gibi inandım. Hemen gidip çadırımı kontrol edeyim.
Hey, nereye gidiyorsun? 10 liramı unuttun. Of ya, yine para alamadım.
Ah, inanmıyorum. Çadırım. Çadırım of ya. Of, Mert çadırımı almış. Sadece battaniyem, arı kovucum ve ilacım kalmış. Of, Mert beni kandırdı.